Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle
Ben de.
bugün sizinle arkadaşım, ay yani arkadaşım değil kardeşim Kaan arabalarını tanıtacak size. Hadi gel tanıtalım. Gel. Burada böyle bir şimşek makinemiz var. Birazcık yırtık olabilir, kardeşim yırttı çünkü. Burada böyle kepçemiz var bir tane. Ee, ondan sonracıma e, burada böyle araba taşıyıcımız var. Burada böyle dinozor var. Kardeşim dinozorları çok seviyor. Ee, burada da uzun pençe var. Adını kardeşim uzun pençe koydum. Burada bir motosikletimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha motosikletimiz var ama tekerleği kırık olduğu için burada bir tane polisimiz var.
Paytayaba. Arkadaşlar.
Burada da bir tane itfaiyemiz var. Bu ne bilmiyorum hiç.
Elektrik çarpıyor.
Elektrik çarpma makinesiymiş. Burada böyle Mike var. Malika var. Ee, şey Mike bu da. Görüşürüz. Ka- ka- kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Babama, babama, babama.
Görüşürüz. Bir de bu var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.